Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Burası Sakarya Balcıoğlu Otogaz L P G Dönüşüm İstasyonu. Bugün günlerden yedi Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba. Toyota montajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Dünkü videolarımda bahsetmiştim. üç adet sıfır Toyota Corolla montajımız vardı. Bugün de iki adet sıfır Toyota Corolla montajımız var. Bunlardan biri bir beş direkt enjeksiyon. Beklenen ürün, beklenen motor. Aracımızın L P G dönüşümleri an itibariyle tamamlandı. Bu arada bir tane de sıfır yirmi montajımız var. Birazdan onun da detaylarını sizinle paylaşacağım. Bu aracımıza hangi ürünü uyguladık? Tabii ki en iyilerin tercihi, kıymet bilenlerin otogaz dönüşüm kiti, üstün performans, yüksek sürüş keyfi yaşatan Prins Teknomax Plus. Nedir Prins Teknomax Plus? Aracımız O B D sistem, yani L P G sistemimiz O B D sistem olup anlık yakıt trimlerini aracın kendi beyninden kopyalayıp L P G sistemine, e, yazan ve dolayısıyla zengin karışım, fakir karışım hatasına düşürmeyen, e, yaklaşık olarak da yüzde kırk beş yüzde elli arasında net yakıt tasarrufu sağlatan A kalite arıza lambası yakmayan ürünümüz Prins Tekno Plus. Toyota aracımıza çok yakıştı. beş yüz yetmiş ikinci yeni Corolla montajımız an itibariyle hazır. Test sürüşü, yol kontrolleri, yol ayarları yapıldı. Aracımızın kaçaklarına bakıldı. Sorunsuz bir şekilde teslimata aracımız hazırlandı. Şöyle montaj detaylarına bakacak olsak her zaman olduğu gibi enjektörlerimiz sabit bir şekilde konumlandırıldı. Çok güzel bir şekilde orijinal ayaklarımıza sabit bir şekilde konumlandırıldı. Elektronik beynimiz aracın kendi beyninin yanına konumlandırıldı. Diğer bütün ekipmanlarımız hava filtremizin altında. Düğmemizi nereye uyguladık? Düğmemizi tabii ki her zaman olduğu gibi müşterimizin de isteği üzerine bu noktaya konumlandırdık. Gerçekten orijinal duruyor. Dolum ağzımız nerede? Dolum ağzımız tabii ki benzin depo kapağının yanında sabit olacak şekilde ayarlandı. Herhangi bir aparata ihtiyaç duymadan, e, gaz dolumu yapılabiliyor. Aracımıza simit tank uygulaması yaptık. elli dört litre tercih etti bunda müşterimiz. elli dört litre simit tank uygulaması yaptık. Çok hoş çantamızı hediye ettik. Toyota araçlarına özel, e, lastik tamir kitini koyabileceği çantamızı aracımıza hediye ettik. Ve an itibariyle artık aracımızı teslim ediyoruz. Değerli Cem kardeşimin yönlendirmesiyle Toyota fabrikasından bize gelen, e, aracımızı artık teslimata hazırladık. Hayırlı olsun, kalın sağlıcakla, saygılar, sevgiler.